Değerlendirme yapacağız ama çok da heyecanlı bir karşılaşmaydı. Bence şu haftaya kadar Süper Lig'de oynanan en güzel, en heyecanlı karşılaşmalardan bir tanesiydi. İki takımı da tebrik etmek lazım. Sen nasıl değerlendirirsin? Neler yanlış gitti? Değişiklikler geç kaldı vesaire gibi şeyler konuşuldu. Sen neler söylersin?
Vallahi söylenecek çok fazla bir şey yok. Trabzonspor'un kalecisini maalesef bu maçta geçemedik.
Hı hı.
İnanılmaz kurtarışlar yaptı. Belki de şans yanındaydı. Sergen Hoca maç sonu çok güzel bir açıklama yaptı. Sakin kalmalıyız dedi.
Hı hı.
Şu an Trabzonspor'un bir yönetici bana mesaj atmış da maçla ilgili. Gözüm ona gitti bir anda. Sergen Hoca söylediği gibi sakin kalmalıyız dedi. Top bizi bugün sevmedi. Gerçekten sevmedi. Yediğimiz ilk golde o golü sadece Beşiktaş yiyebilirdi. Sadece Beşiktaş'ın başına böyle bir şey gelebilirdi. O da oldu. Yediğimiz iki golde talihsizlik, tamamen şanssızlık. Futbolda bunlar var. Beşiktaş kötü oynamadı. Biz iyi oynadık ama yine pas oranımız çok yüksekti.
Hı hı.
Baktım maç sonunda.
Hı
Ama maalesef bugün Trabzonspor kalecisini geçemedik.
hı.
Nazar boncuğu olsun inşallah Nergis. Yani karalara bağlayacak bir durum da yok. Umarım sezonun nazar boncuğu bu maç olur.
Evet, aynen öyle dediğin gibi. Sergen Hoca da zaten dediğin gibi güzel bir açıklama yaptı. Şimdi tabii Dorukhan çok soruluyor. Dorukhan'ı ben de sormak durumundayım sana. Çok enteresan bir pozisyonda açıkçası. Gerçekten bir profesyonel futbolcunun yapmaması gereken bir kritik bir hata oldu. Sen ne söylersin o pozisyon için?
Evet. Ya pozisyondan daha çok artık Dorukhan'la ilgili Beşiktaş kulübünün bir karar vermesi gerekiyor Nergis.
Evet.
Yani Beşiktaş'a imza atmayacaksa Dorukhan, Dorukhan'a ben Beşiktaş'ın kadro dışı bırakması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Eğer oynatırsan kaybedecek bir şey yok. Sezon sonu zaten gidiyor.
Hı
İsteyerek yaptı mı? Kesinlikle isteyerek yapmamıştır. Neden bilerek böyle bir hareket yapsın ama işte bu tip hatalar futbolcuya da zarar veriyor. Devamlı konuşuluyor. Belki de tabii ki Dorukhan bunu isteyerek yapmamıştır. Yani bu tartışılmaz ama tabii bu tip hatalar olduğu zaman bu şekilde kritik maçlarda Dorukhan çok böyle bariz bir kırmızı kart görürse, çok hatalı bir kırmızı kart görürse bunlar yaşanır maalesef. O yüzden ben artık Beşiktaş yönetiminin eğer Dorukhan'la anlaşma yapılmıyorsa, Beşiktaş'ın şartlarını kabul etmiyorsa Dorukhan'ın ikinci yarıda kadro dışı bırakılması gerektiğini düşünüyorum.
hı.
Yoksa çok fazla zarar görecek Dorukhan, daha fazla zarar görecek. Belki Beşiktaş yönetimi de eleştirilecek, belki hoca da eleştirilecek Dorukhan yüzünden. Yapacak bir şey yok. Kırmızı kartı gördü. Belki 11 kişi oynasaydık beraberlik şansı yüksek olabilirdi ama kötü bir kırmızı kart. Bu tip maçlarda 10 kişi kalırsan maalesef sıkıntılar yaşayabiliyorsun Nergis.
Evet, aynen öyle. Peki Dorukhan konusunda ama herhangi bir gelişme yok değil mi? Yani
Yok.
Teklifimizi yaptık. Onun istediği teklifle Beşiktaş'ın verdiği teklif arasında fark var. Şu anda bir gelişme yok maalesef.
Hı hı. Evet, herhalde dünyanın en uzun süren anlaşmaya çalışma şeyi oldu. Çünkü aylardır konuşuyoruz neredeyse Dorukhan meselesini.
Evet.
Peki, şimdi tabii ki transferleri konuşacağız. Önce bir giden oyuncularla başlayalım. Ardından ben Cenk Tosun'un hikayesini bir senden dinlemek istiyorum ama bizi önce son anda Lens zannediyorum bugün net olarak söylendi.
Evet. Karagümrük'e gitti.
Evet.
Evet, evet.
Tyler Boyd ve Mirin de zannediyorum kadro dışı bırakıldı. Feshedildi, pardon.
Yok.
Pardon.
Mirin'in sözleşmesi feshedildi. Tyler Boyd Sivasspor'a gidiyor.
Hı hı.
400 bin euro kiralama bedeli alıyor Beşiktaş. Orada Tyler Boyd'un maaşını çok az bir şeyini Sivasspor verecek.
Hı hı.
Lens Karagümrük'e gitti. Sonunda kabul etti. Tabii orada kiralama bedeli yok. Herhangi bir para vermeyeceğiz, almayacağız. Ama Lens'in de maaşının büyük bir çoğunluğunu yine Beşiktaş kulübü ödeyecek. Orada Karagümrük çok az bir maaş ödeyecek. En azından gittiler. Belki Lens ikinci yarı kendini gösterir de Karagümrük'te en azından satarız. Ya da artık elden çıkar gitmek ister.
Evet.
Yani şu an mevcut oyuncularımızın durumları bu. Tyler Boyd Sivasspor, Mirin sözleşme feshi, Lens de Karagümrük olarak bugün itibariyle güncellendi durum.
Hı hı. Peki, o zaman transfer dönemini kapatırken zannediyorum herhalde Beşiktaş'ın son transferi olacak Cenk Tosun.
Belli olmaz. Belli olmaz.
Hadi bakalım. Hı.
Sen ağzından. Belli olmaz.
Evet.
Valla Marco ile görüşüyor Beşiktaş. Ben Beşiktaş'ın bir stoper transferi için girişimler yaptığını biliyorum. Üç tane isim vardı. Ferro. İsimleri yazmıştım ama unuttum. Üç isim var.
Hı
Üç isimle Beşiktaş görüşüyor stoper transferi için. Tabii son gün yarın neler olur bilemiyoruz. Bekleyeceğiz. Biliyorsun Cenk Tosun transferi de son dakika olan bir transfer. Normal şartlarda Cenk Tosun CSKA ve Celta ile görüşüyordu ve büyük oranda CSKA Moskova ile de anlaşmıştı.
hı hı.
Kendisi de bunu söylemişti. CSKA ile anlaştım, pazartesi imza atarım diyordu ama işte Beşiktaş'ın hamlesi, Cenk'in maaşları indirime gitmesi, Everton kulübüne ben Beşiktaş'ta oynamak istiyorum diye diretmesi bir anda her şeyi değiştirdi.
Hı
Ve Cenk Tosun bugün itibariyle saat 23.45'te Türkiye'ye gelecek. İnşallah hayırlısı olur. İyi bir Cenk Tosun Beşiktaş'ı şampiyonluktaki en güçlü isim aday olmasını sağlar. Ben seviniyorum.
hı.
Cenk Tosun transferi iyi bir transfer. Hulk olmadı biliyorsun.
Evet.
Hulk olsaydı belki taraftar çok Hulk istiyordu ama işte Hulk işi olmadı. Maalesef yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Onun da tercihi orası oldu. Cenk Tosun hayırlısı olsun Beşiktaş için. İnşallah takıma katkı sağlar önümüzdeki haftalarda.
Evet, zaten tanıdığı isimlerle de biliyorsun Abubakar'la iyi bir dostlukları vardı.
Evet.
Şimdi tanıdığı yere de gelmesi belki tabii ki bir avantaj olacaktır Cenk için de.
Bu arada Rıdvan'la ilgili bilgi geldi şimdi.
Evet.
Rıdvan MR'dan sonra durumu belli olacakmış Rıdvan'ın.
Hı hı.
Yırtıktan şüpheleniyorlarmış maalesef. Ama MR'dan sonra net durumu belli olacakmış ama yırtıktan şüpheleniyorlarmış. Şu anda onu sormuştum. Onun bilgisi geldi. Buradan sıcağı sıcağına da aktaralım arkadaşlarımıza.
Evet, aynen öyle. Herhalde son durumu yarın ya da bu akşam.
Yarın belli olacak.
Evet, aynen öyle.
MR'dan sonra belli olacak. Evet.
Yarın belli olacak diyelim. Rıdvan için de çok çok geçmiş olsun.
Büyük geçmiş olsun. Çok üzüldüm.
Evet. Ben de çok.
Maçın başlarında iki tane çok ciddi depar attı. Demek ki olacağı varmış. İnşallah bir an önce sağlığına kavuşur. Geçmiş olsun diyelim. Ne diyelim yani.
Evet. Bir an önce, evet, bir an önce sağlığına kavuşmasını diliyoruz Rıdvan'ın.
Yapacak hiçbir şey yok.
Peki, şimdi bakıyorum sorular var mı diye ama şimdi tabii ki herkes transferin son <laughs> gününde bir sürpriz bekliyor tabii ki Beşiktaş yönetiminden.
Günü artık. Evet.
Senin de söylediğin gibi bir stoper girişimi var şu anda ancak bekleyelim.
Ne bir şey yok. Evet, bir şey yok Nergis. Beşiktaş bu stoperi kadrosuna katmak için uğraşıyor şu anda.
Hı hı.
Tabii mali şartlar Beşiktaş'ı çok zorluyor. Limit olayları Beşiktaş'ı çok zorluyor maalesef.
Hı hı.
Josef'in sözleşmesi biliyorsun bugün yenilendi.
Evet.
Bir yıl daha uzatıldı. Bunu da geçtiğimiz aylarda biz haftalarda biz söylemiştik Josef'e sözleşme yenilendi diye.
Hı hı.
Orada Josef de Souza bu yılki maaşını önümüzdeki yıla öteledi. Limitte çok büyük katkısı oldu Josef de Souza'nın da.
Hı hı.
Ona da buradan teşekkür ederim Beşiktaş taraftarı olarak. Durumlar bunlar. Bekleyeceğiz Nergis.
Peki şimdi sosyal medyada biraz tabii ben de maç esnasında neler yazılıyor diye baktım. Atiba'ya, şimdi Atiba artık buranın emektarı oldu biliyorsun. Atiba'ya biraz zannediyorum tepki geldi. Tabii ki saygı çerçevesi içinde, çünkü biliyorsun Atiba çok farklı bir oyuncu. Herkesin saygı duyduğu bir oyuncu. Sen neler söylersin? Atiba artık biraz sanki yani yaşlandı mı?
Ya şöyle Atiba ile ilgili çok fazla eleştiri yapmak istemiyorum. Atiba yaptıysa vardır bir bildiği diyeyim ben. Ama evet Atiba formsuz.
Hı hı.
Bugün de ben Atiba'yı bilmiyorum. Taraftarlarımıza katılıyorum bana ama ben Atiba'yı beğenmedim. Sanki eski Atiba değil. Bir sıkıntı var. Çok fazla acaba maç mı oynuyor ondan dolayı mı bilemiyorum ama Atiba'nın artık biraz bence dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet. Hı hı.
Bugün ben Atiba'yı beğenmedim.
Yani Atiba ile ilgili çok da fazla böyle eleştiri yapmak istemiyorum çünkü çok seviyorum onu ama bugün kötü bir Atiba izledik maalesef.
Evet, aslında geçtiğimiz günlerde de bir okumuştum. Belki bir sene daha oynarım diye bir şey röportajı vardı ama
Yani bu şartlarda zor. Bu şartlarda zor Nergis.
evet, belki de dediğin gibi şimdi 3 günde bir maç oynanması da etki etmiş olabilir.
Evet, bu şartlarda zor. Çok sık maç oynuyoruz.
Hı
Atiba'nın biraz dinlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de ben Ghezzal'ın oyundan böyle ilk olarak Ghezzal'ın çıkmasına da biraz anlam veremiyorum.
hı.
Bana garip geliyor. Yani Larin'i, evet Larin gol atıyor ama ben Larin konusunda hala aynı fikirleri aynı duygularımı söylüyorum.
Hı hı.
Ben Larin'i beğenmiyorum ama maalesef bir şekilde oynuyor ve oynadığı maçlarda gol atıyor. Bu hafta da kötüydü. Geçtiğimiz hafta da kötüydü Larin. İnşallah yani Cenk Tosun geldikten sonra ben Larin konusunda biraz hocanın fikirlerinin değişeceğini düşünüyorum Nergis.
Hı hı. Şey, seninle aynı fikirde olacak.
Evet, yani Larin'de bir form düşüklüğü var.
Hı hı.
Bugün de yani bugün gerçi kim ne yaparsa yapsın o kaleciyi geçemeyecekti. Top onu sevdi resmen.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Yani bugünle ilgili çok fazla konuşmak istemiyorum. Tamamen şanssızlık.
Hı hı.
Marco'yu soruyor herkes. Livaja'yı soruyor Marco. Herkes onu soruyor. AYK'lı futbolcu sözleşmesini feshetti. Valla Beşiktaş isterse kadrosuna katar. Oyuncunun menajeriyle Erdal Torunoğulları her konuda anlaşmış. Beşiktaş bekletiyordu. Hulk ve Cenk'in alternatif olarak bekletiyorlardı.
Hı hı.
Ama bugünkü oyuncuların gitmesinden sonra durum ne olur sormadım. Bir gün daha var önümüzde. Bekleyeceğiz ama Beşiktaş'ın şu anda yaparsa eğer transfer stoper. 3 stoper adayı var. Üçünden birini bitirmeye çalışıyor. Belki onların olmaması durumunda Marco ile ilgili bir gelişme yaşanabilir.
Peki sevgili Murat, çok çok teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim. Rica ederim.
Dediğim gibi tabii şimdi senin de keyfin yok. Zaten bize her şeyi söyledin. Çok çok teşekkür
Evet, yani ben şunu söyleyeyim. Bu daha çok maç var önümüzde. Bu nazarlık olsun.
ederim.
Ben Sergen Hoca'ya güveniyorum. Futbolcularımıza güveniyorum. İyi de futbol oynadık bugün. Kötü futbol oynamadık.
Evet.
Yani Uğurcan'ı alsan, oraya başka bir kaleci koysan rahat bir 4-5 tane atardık Trabzon'a herhalde. Olmayınca olmuyor. Bugün top bizi sevmedi. İnşallah önümüzdeki haftalarda bunu telafi ederiz.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok yani şu an durumlar bu. Çok da üzgünüm yani. Beklemiyordum bu mağlubiyeti.
Hı hı.
Yani iyi oynayıp da kaybetmek aslında beni üzüyor.
Evet.
Ersin'e de bir parantez açayım. Ersin de inanılmaz bir top kurtardı 16. dakikada. Onu tebrik ediyorum. Trabzonlu taraftarların bağırmasıyla ilgili çok yazan var. Onu da istersen bir kısa özet geçeyim. Ben maçtan sonra Beşiktaş yöneticilerle konuştum.
Hı hı.
Dedim ki ya, Trabzon tezahüratları nedir dedim. Türkiye Futbol Federasyonu'nun protokol tribüne koyduğu kişiler bağırmış. Hatta siyah beyazlı yönetim de bu konuyla ilgili Ciddi tepkiler göstermiş. Polisler falan girmiş araya. Evet, büyük bir ihtimal Beşiktaş Kulübü bu konuyla ilgili belki ilerleyen saatlerde bir açıklama yapar. Çünkü yönetime de bu konuda çok ciddi bir tepki var.
Hı hı.
Oradaki Trabzon tezahüratları yapanların Türkiye Futbol Federasyonu'nun oraya koyduğu davetiye olarak davetiyle beraber gönderdiği insanlar olduğunu bana söylediler. Bakalım Beşiktaş Kulübü bir açıklama yapacak mı bu konuyla ilgili ama mutlaka Beşiktaş'ın bu konuyla ilgili bir açıklama yapması gerekiyor diye düşünüyorum Nergis.
Evet, zaten sen de konuşmuşsun. Herhalde belki bu akşam bununla ilgili bir açıklama gelebilir Beşiktaş Kulübü'nden.
Evet.
Evet, işte taraftarlar şimdi hem belki bu açıklamayı hem de transferin son artık saatleri, bir de transfer bekliyorlar ama tabii ki Cenk Tosun'la sonlanacak mı Beşiktaş'ın transfer dönemi, bakalım göreceğiz. Sevgili.
İnşallah bakalım inşallah bir stoper transferi gerçekleşir. Ben istiyorum, Beşiktaş transfer lazım şu anda.
Hı hı.
Transferden sonra bakacağız.
Peki. Sevgili Murat, çok çok teşekkür ediyorum sana. Tekrar ağzına sağlık.
Rica ederim. Bir şey söyleyeceğim. Bu saç modeline seni herkes Aslı Enver'e benzetmiş Nergis.
<laughs> Evet.
Evet. Haberin olsun.
Teşekkür, <laughs>
Herkes Aslı Enver mi bu yazıyor.
evet, görüyorum şu an. Teşekkür ederim. Ne diyelim ya, o da güzel bir kızımız tabii ki. Peki sevgili Murat, tekrar çok teşekkür ediyorum.
Evet. Görüşmek üzere.
İzleyen herkese de teşekkür edelim. Zaten yakın zamanda yine transfer dönemi kapandıktan sonra yine yayınlarımız olacak.
Yayınlarımız devam edecek inşallah.
Sağ ol.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşça kal. İyi akşamlar.